Hoş geldiniz. Sözüme ilk önce hem kendi adıma hem belediye meclis üyelerim hem personelim adına özürle başlayayım. Ben bu sıkışıklıktan dolayı özür dilerim. Yemek alamayan kardeşlerim, ablalarım, teyzelerim varsa kusura bakmasınlar. Bu bizim ilk yaptığımız uygulamaydı. Ne kadar yoğunluk olabileceğini gerçekten tahmin etmemiz mümkün değildi ama artık tahmin ediyoruz. Ayrıca biz bu iftarı ilk yapıyoruz. İlk yapmamızın nedeni de şuydu. Üçüncü yıldan beri belediyeyiz. Biz borçlu bir belediyeydik. Borçlu olan bir belediyenin iftar vermesini çok doğru bulmadık. Şimdi borcu olmayan bir belediyeyiz. Zekatımızı da sadakamızı da artık rahatlıkla verebiliriz. Bir dahaki sefere daha çok, daha yoğun olacak. Öncelikle affınızı ve hakkınızı helal edin. Yemek yiyemeyenler veya hizmetimizi göremeyenler. Gelenlerden de gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Nice Ramazanlara Allah daha iyi günler, daha iyi Ramazanlar, daha iyi yıllar gerektirsin. Ülkemizi de terör belasından korusun. Şehitlerimize de Allah rahmet eylesin. Gazilerimize de geçmiş olsun. Hepinize hayırlı akşamlar. Şimdiden hayırlı bayramlar, iyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.